Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes.
Ben de Mustafa.
Bu videoda sizlerle birlikte iPhone on üç hakkında konuşacağız. Ama iPhone on üçün neyi hakkında konuşacağız? iPhone on üç iki bin yirmi beşte hala alınır mı? iPhone on yedi çıkmak üzere ve on üç almayı düşünen bir kişi hala bu telefona para vermeli mi?
Hı hı. Yani keşke tabii ki herkes en güncel telefonunu alabilse ama günümüzde tabii ki herkes kendi ekonomisine göre en uygun, en kaliteli olacak cihazı tercih etmeye çalışıyor. Ben bu cihazı aldığımda ilk çıktığı zaman almıştım iki yüz elli altı gigabayt olarak. Pro değil de düz on üç modelini tercih ettim. Orada işte tercih olarak işte Pro'ya mı geçeyim yoksa hafıza olarak mı biraz arttırayım? Fiyatlar çok uçuk değildi aslında. Ben on üç bin T L'ye almıştım.
Şu anki piyasa fiyatından bahsedelim.
Tabii.
Gördüğüm kadarıyla iPhone on üçler otuz beş bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla şu an mesela Vatan'da satılıyor. Aynen.
Kaç gigabayt? yüz yirmi sekiz modeldi.
yüz yirmi sekiz gigabayt olarak satılıyor. Troy'da da otuz dört bin, otuz beş bin civarına bu telefonu alabiliyorsunuz. Biz de bu videoyu neden hazırlamak istedik aslında, biraz ondan bahsedelim. Şimdi iPhone on yedi, e, çıkmak üzere, dört sene önceki cihaz ve illa Apple kullanmak isteyen bir kitle Türkiye'de gerçekten ciddi anlamda yüksek, biliyorsun sen de.
Evet. Oldukça zaman geçti. Evet.
Şimdi iPhone on üç de bence kötü bir telefon değil.
Değil.
Ancak günümüz koşullarında günümüzdeki ihtiyaçları karşılıyor mu?
Hı.
İlk olarak bunlardan bahsedelim.
Tabii.
Ben mesela ilk önce ekrana geleceğim.
Hı.
Burada güzel bir ekranım var. O L E D bir ekran.
Evet.
Büyüklüğü çok büyük değil. Hani baktığımız zaman altı nokta bir inç seviyesinde karşılaşıyoruz ki Apple'ın bazı cihazlarında genel olarak gördüğümüz çözünürlük büyüklükler.
Evet. Hı hı.
Çözünürlüğümüz de güzel. Sana şunu soracağım. altmış hertz olması şu an senin canını sıkıyor mu?
Ya şimdi bir efsane vardır ya, derler yüz yirmiyi kullanmayan altmışta problem yaşamaz. Ben o yüzden altmış kullanan birisi olarak hiçbir problem yaşamadım. Bu cihazı zaten iPhone altı S Plus'tan geçtiğim için ben de geçiş sürecinde çok mutlu olmuştum.
Oo.
yüz yirmi hertz'i çok arayacağımı düşünmedim. Çünkü çok cihazda oyun oynayan bir insan da değilim fazla. Benim için aslında cihazın kullanımı daha çok uygulamalarda bana rahatlık sağlasın ve kamera özelliği ön plana çıksındı. O yüzden bu cihazı almıştım. altmış ile yüz yirminin arasındaki farkı ben kendi kullanımım için çok da fark ettirmedi. Ama şu an bana yüz yirmi cihaz versen ne güzelmiş derim tabii.
Yani ben şu açıdan sordum onu. Şimdi Android'den geçecek bir kişi, örnek veriyorum. Artık on bin liralık telefonda doksan hertz'ler var, on beş bin telefonda yüz yirmi hertz'ler var ya.
Evet. Ribbon Apple.
Hani artık mesela iPhone on üçe geçmek istediğinde orada altmış hertz onu biraz üzebilir.
Üzebilir. Üzebilir. Çünkü şey değil.
Alışması uzun sürebilir.
Evet, geçiş sürecinden ne oluyor hissi alabilecek.
Yani bu kısım böyle. Ben ekranın performans olarak da gayet başarılı olduğunu düşünüyorum bu arada.
Başarılı başarılı. Herhangi bir şey izleme konusunda vesaire zaten çok tatmin edici bir ekranı var. Fiyat performans olarak.
Evet, ama söyleyebiliriz. <laughs> Şimdi devam ediyorum, geliyorum ufak ufak işlemci hakkında konuşmaya. Şimdi işlemci önemli. Neden? Apple telefon alan kullanıcılar uzun süre telefonunu kullanıyor.
Evet.
Uzun süre kullanmasının başlıca nedenlerinden biri performanslı bir sorun yaşamamaları.
Doğru.
Şimdi bu telefonun işlemcisi Apple A on beş Bionic. Şimdi bu işlemciyle birlikte sen yaklaşık dört senedir vakit geçiriyorsun.
Evet.
Şimdi sen bizim Donanım Haber'in prodüksiyon tarafında sorumlusun.
Evet.
Sorumlu olduğun bu alanla alakalı zaten sen kendi telefonunda bir şeyler yapıyordun.
Tabii ki.
Şimdi e, hani bu işlemciyle biraz kurgu işine de girmiş olabilirsin, oyunda oynamışsındır, sosyal medyada gezmişsindir.
Hı hı. Evet.
Şu anki deneyiminle ilk aldığın dön-, deneyimleri kıyaslarsan performans bir farklılık hissediyor musun?
Ya şöyle, Yoğun kullanımlarımda bir sorun yaşamıyorum veya çok sık yaşadığım bir problem değil. Sadece şunu söyleyebiliyorum. İlk aldığımdaki akıcılık yüzde beş, yüzde on kayıp olabilmiş gibi hissediyorum. O da her zaman değil. Bazen çok yoğun kullandığımda cihazı.
Isınmaya bağlı mı?
Evet, hani uygulamayı darladığımda, çok sık uygulama kullandığımda bazı uygulamalar içerisinde lan bir şey oluyor hissettiriyor.
Ya bu aslında çok normal. Neden?
Evet.
Bir kere dört sene geçmiş.
Tabii.
İkincisi telefonun yazılım güncellemesi her geçen gün çeşitleşiyor.
Doğru.
Çeşitleştiği için daha fazla yük biniyor cihaza. Ama sen diyorsun ki ben şu an Instagram'a da giriyorum.
Oo, tabii.
İstersem CapCut'tan video da editliyorum.
Aynen öyle.
Hiçbir sorun yok.
Hiçbirinde bir problem yaşamıyorum. Zaten hani problem yaşayacağım bir cihaz değil. Şunu da söylemek lazım. Bu videoyu yeni iPhone on üç alacak kişiler için çekiyorum.
Evet, evet.
Onlar aldığında cihazı aslında kullanılmamış, hala temiz bir şekilde alıyor. Ben burada dört yıllık kullanılmış cihaz için yok.
Evet, aslında burada yorumlamamızın nedeni de şu, hani ilk deneyimiyle şimdiki deneyimin arasındaki farkı. Hani bir şeyler değişmiş mi yoksa hala aynı mı devam ediyor? Yeni alacak kişi ya da ikinci el alabilirler baktığımız zaman.
Tabii ki temiz bir cihaz anladım.
Nasıl bir şey yaşayacaklar onları merak ettiğimizden soruyoruz.
dört yıllık cihazda şunu söyleyebilirim. Pil olarak bile hala beni üzmüyor. dört yıllık bir cihaz olarak yorumladığını söyleyeceğim.
Şimdi normalde ben kameraya girdim ama pil demişken pilden devam edelim. Şimdi sen telefonu yoğun kullanıyorsun.
Çok çok. E, düşmüyor yani.
İşimiz gereği telefonu çok yoğun.
Evet.
Şu an abi pil yüzden ne?
Pil yüzlemeye hemen girelim beraberce bakalım. Şunu da söylemek istiyorum ama son bir yıla kadar ben, e, tamamen orijinal kablolarla kullandım. Herhangi birisinin başka birisinin bile kablosunu kullanmadım. Çok iyi şekilde tutabilmiştim. yüzde seksen sekizlerdeydi geçen sene kadar.
üç senede.
üç senede çok iyi verimli tutabildim ama çok dikkat ederek yaptım. Hani diyorum ya, arkadaşımın şarj aletini takmadım mesela. Benim kablomla da başkasının şarj aletini.
Öyle insanlar var. Mustafa da onlardan biri.
Son bir yılda artık saldım gitti. Dedim ki ne olacaksa olsun. Ama ben bunu yaptıktan sonra işte çakma diyebileceğimiz kablolar, adaptörler, bunların ömrünü gördükten sonra cihaz tabii ki baktığımızda da servise beni götür diyor. Oran olarak da yüzde yetmiş altıya kadar inmiş durumda. Bence hala iyi.
Yani şöyle yüzde yetmiş altı aslında düşük bir oran.
Evet.
Ama seni mesela şöyle soralım. yüzde yetmiş altı haliyle gün içinde örnek veriyorum sabah dokuzda telefon kullanmaya başladın.
Aldım. yüzde yüz de aldım.
Ne zamana kadar götürüyor seni?
Hiç onda değil.
Evet, evet, evet.
Yani o kadar sık değil ama günde iki kere yüzde yüz yapmam beni kurtarıyor.
Ha, yani o zaten pil yüzdesi düştüğü için
E, tabii ki. Ya çünkü dediğim gibi eğer ki ben çok gündelik kullanan biri olsam, e, bir şarjla da kurtarabilirim. Ama ben gün içerisinde telefonu çok sık kullanıyorum. Günlük ekran sürem iki saatin altına düşmüyordur. Hani en düşük günde bile iki saati görüyordur. Ve telefonu ben, e, kamera kısmında çok fazla yordum yıllarca. Önceki sene daha sık yordum. Çünkü telefondan böyle sürekli işte açayım, Lightroom'dan editleyeyim, fotoğraf bile çeksem sürekli bir şeylerle kullanayım, uygulamayla darlayayım istiyordum.
ilk aldığım zamanları.
Son senelerde yavaş yavaş onlar azaldı. Ama şu anda da yine dediğim gibi sabah yüzde yüzde uyanıyorum. Böyle iki buçuk üç gibi şarjımın böyle yüzde otuzlarda olduğunu görüyorum sık kullandığım için. Bir yüzde yüzde yaptığım yatana kadar çıkarıyor.
Aslında Mustafa'nın anlattıklarından şunu anlayabiliyoruz. Uzun süreli iPhone on üç kullanmayı düşünenlerin yaşayacağı deneyim burada batarya tarafında bu şekilde.
Evet.
Şimdi abi kameraya geliyorum.
Evet.
Senin odağın aslında. Bu telefonun kamerası, yani teknik özellikleri girmeyeceğim. Abi kamerası tam senin istediğin bir şekilde mi? Yani İlk aldığın dönemde değil de şu anki koşullardan bahsedelim.
Tamam.
Telefonu aldım, fotoğrafını çektim.
Hı hı.
Ya şurası kötüymüş, şurası böyleymiş, işte gece modu nasıl? Bunların bir detayını senden öğrenelim abi.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, fotoğrafı düz çektim paylaştım insanı mısınız? Bu bir taraf. Çektikten sonra editlemeyle vakit harcamayı seviyorum. Ben kendi rengimle, kendi şeylerimle ilgileneyim tarafında mısınız? Eğer ki çektim hemen paylaşacağım diyorsanız ya benim kameram çok da iyi çekmiyormuş diyebilirsiniz. Ama birazcık editlerden anlıyorsunuz. Biraz renk atmaktan anlayan biriyseniz, uygulamalarda vakit geçiriyorsanız siz bununla paylaşım yaptığınızda işte dört senelik bir cihazda çektiğinizi düşünmezler.
Anladım.
Bu şekilde bir kalite farkı olur.
Peki direkt şey de soracağım yani e, evet haklısın çünkü bu, bu fiyatlarda farklı bir Android telefon alsan daha iyi fotoğraf çekeceğine eminiz.
Evet.
Zaten aslında Apple'ın en üst modeli diğer Android telefonlara kıyasladığımızda da bu durum böyle.
Hı hı.
Ama bu telefonu öne çıkartan farklı bir detay var. Video.
Video tarafında sinematik özelliği geldi bu cihazda.
Yani Apple hem sinematik özelliği hem de Apple'ın video tarafındaki başarısı, yani Android'e göre her zaman daha iyi derdi.
Evet. Doğru. Tabii ki.
Abi ne diyorsun şu anki video çekim performansıyla alakalı? Mesela ben bu telefonu aldım. Ben bir içerik üreticisi biliyorsun.
Evet.
Ben bu telefonla YouTube videosu çekebilir miyim?
Yani şöyle söyleyebilirim. Plan plan çekeceğin detayları vesaire çok güzel bir şekilde tatmin eder. Ha şu da var. YouTube içeriği üreteceksen iyi bir ışıkla Ha, vlog dışarıda çok tatmin etmeyebilir.
Yani vlog vari gibi düşün.
Ama masa başı bir mesela atıyorum bu setup'ta biz ışıkları bu şekilde kurduk. Telefonu koyduk çekebilirdin.
Ha, iyi her telefonu zaten kurtarıyor.
İyi ışıklarla çok temiz her türlü iş yapacaktır. Ama dışarıda çekeyim edeyim. E, ne yaparsın? Yine çıkar vlog'da da hani şey aramıyorsun. Takıntılı bir insan değilse benim görüntüm çok keskin olsun, net olsun, işte problem yaşamıyor. Hani netlikte falan herhangi bir problem yaşayacağım bir durum yok. Ki sinematik moduna geçtiğinde zaten video tarafında sonra da editleyebiliyorsun da biliyorsun sinematik modu.
Evet.
Ama bu cihazda bin seksen olarak var sinematik. Bu üzücü.
Evet. Ama getirirler yine en azından.
E tabi sonradan hani yükseltildi dört K'ya ama bin seksenle geçtim. Çok sık kullandım sinematik modu. Böyle bazı şeyleri, e, detayları çekerken.
Ama olmayınca da eksikliğini hissettiğim bir detay.
E, tabii çünkü olduğunda şey de oluyor. Her şey bir o modda çekesin geliyor ya. Hani bir de o zamana göre dönüyorum. Yeni çıkmış bir özellik. İşte arkadaşlara oturdum bak çekiyorum. Aa flu çıkmış ya, dur bir düzelteyim. Artık net. Çok keyifli bir özellik.
Abi o zaman son bir soru soracağım bu kamera bölümüyle alakalı. Şimdi biz biraz da işin e, prodüksiyon tarafına bakıyoruz, kamera tarafına.
Evet.
Standart bir kullanıcı bu telefonu aldığında Instagram'a story atacak.
Hı hı. Evet.
Direkt Instagram kamerasında. Ve de çektiği fotoğrafı Instagram'ında paylaşacak ki zaten herkes şu an editlemeden düz fotoğraf atan yok.
Atmıyor. Evet.
Sen de standart bir kullanıcının hani beklentisini tam olarak anlamışsındır. Hani mesela üniversiteye geçen ya da liseye geçenlere alınan bir telefon olduğunu düşündüğümüzde bu telefon standart kullanıcının beklentisini karşılar mı kamera konusunda?
Bence karşılar, yani şey olmaz. Kötü bir kameram var mutlaka demeyecektir. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Apple zaten hani onun ısısı var.
Bundan önceki telefonum da altı S Plus'tı. Şimdi şey olmasın ama altıdan on üçe geçtim ben. Arada bir yedi nesillik bir fark var. Ve ben o yedi nesillik aradaki farklı olan cihazda Sürekli fotoğraf paylaşımı yapıyordum ve hatta da söylerim ki çektiğim en güzel fotoğraflardan birini de iPhone altı S Plus'ı çekmişimdir. O da yedi sene boyunca beni tatmin etti. Artık altıncı yedinci yılın sonlarında böyle tamam dedim artık abartma Mustafa.
Evet.
Değişim zamanı geldi. Bu cihazda da dördüncü yılım olmasına rağmen dört yıl kadar teknolojide geriye gitmişim hissini kesinlikle vermiyor. O yüzden çok aman aman bir fark yaşamayacaklardır. Kendilerini geride kalmış hissetmeyeceklerdir.
Bu zaten aslında genel hitap etmek adına en mantıklı yorumlardan bir tanesiydi. Ama ben şimdi ufaktan ufaktan biraz ses konusuna gelmek istiyorum.
Evet.
Şimdi telefonla müzik dinlemek çok güzel bir olay.
Evet.
Hoparlörleri hakkında ne düşünüyorsun? İlk deneyimini alalım.
Çok tatmin etti ama yıl geçtikçe işte bunun temizliğini vesaire çok iyi yapmadığın sürece bir anda şeye düşüyorsun yani abi bu ses değildi ya ilk aldığımda diyorsun.
Onu her telefonda olan detaylardan, evet.
Sonradan sonra çok kayıp hissettim ben. Bir yüzde yirmi yirmi beşlik bir dördüncü yılın sonunda kaybımın olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi abi ben bu telefonun bir diğer avantajından bahsedip bana göre eksi yanlarını söyleyeceğim.
Tabii.
Sen katılıyor musun, katılmıyor musun bunlara bakalım. Şimdi avantaj olarak baktığımızda bu telefon suya toza karşı dayanıklı.
Evet.
Yani bence en büyük avantajlarından bir tanesi bu.
Hatta darbeli dayanıklı diyebilirim. Ya abartmayayım ama dört yılda yüz kere düşmüştür bu telefon elimden.
Sen, sen, sen kesin düşünüyorsun. <laughs> Ben ona eminim. I P altmış sekiz sertifikasını bizler burada görüyoruz.
Evet.
Bu telefon hızlı şarj tarafında kablolu şekilde yirmi wattı destekliyor.
Evet.
Kablosuz olarak da mesela MagSafe'le şarj etmek istersen on beş wattlık bir seviyeyle karşılaşıyorsun. Günümüz koşullarında bu telefonun fiyatına çok hızlı şarjlar var.
Hı hı.
Yani bunun beş katı diyebileceğim seviyede, hatta oralara yakınlaşan şarj seviyeleri var.
Evet.
E, şarj hızı hakkında ne düşünüyorsun? Yavaş değil mi?
Yani tabii ki istersin ki çok daha hızlı süreçlerde, e, tamamlansın bu şarj durumu ama yani ben genelde sabah uyandığımda yüzde yüzde uyanmayı seven bir insanım.
Hı.
E, o yüzden zaten işte uyku modunda yüzde seksende durduruyor. Sabaha yakın bir şa-, saatte yüzde yüz bir şekilde bana hazırlıyor. Beni orada çok zorlamıyor. Gün içinde de şimdi, e, masa başı da çalışıyoruz. Masa başı çalışırken cihazı şarj etmesi zor değil. Ama dışarıda bir tempoda çalışan bir insan olsaydım çok problem yaşardım. Eğer ki işte atıyorum öğrencisiniz, evinizde veya okulunuzda durduğunuz yerde şarj etme durumunuz varsa çok problem olmaz. Çünkü bir yerde de bütçeyi düşünmek gerekiyor. Ama eğer ki benim gün içerisinde şarj etme durumum yok diyorsanız problem yaşatabilecek bir süreç.
Yani yirmi watt günümüz koşulları için bir problem ama şurada bir parantez açayım.
Ne yazık ki.
MagSafe Powerbank'ler biliyorsunuz ufak boyutlardalar. Hani MagSafe Powerbank'te takıp yanınıza taşıyabilirsiniz.
Evet.
Biz sadece burada benim gördüğüm eksi yanlardan biraz bahsetmek istedik. Daha sonrasında abi ben eksi yan olarak ekran kasa oranından biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi günümüzdeki telefonlara baktığımızda daha böyle full tam ekranlar görmeye başladık.
Evet.
Ha, bu da bence kötü değil. Neden?
Evet.
Sadece üstteki o kısım hani biraz daha.
on ikiye göre hatta küçültülmüştü burada.
Evet, e, üst kısım biraz daha kalın. Bence günümüz koşullarında bu telefonu alan birinin bundan rahatsız olma durumu olmayacak ama özellik olarak baktığımızda bu günümüz cihazlarında da eksi olarak kalıyor.
Evet, olmadı. Evet, tabii ki.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani benim kullanım esnasında herhangi bir eksi olarak, e, düşündürmüyor bu durum. Hani benim kullanımım için diyorum, problem değil. Ama ve lakin, e, tam boy olsa da okey, ekranımı dolu dolu kullanmak da işime gelecek bir şeydir.
Ama şunu demiyorum. Video izliyorum, bir şey yapıyorum. Ya keşke bir tık daha tam mı da olsaydı hissini yaşattırmıyor. Olsa iyi mi? İyi. Olmaması problem mi? Benim için çok değil. Sizin için problemse vazgeçebilirsiniz bu sebeple.
Ha, evet, yani ben de o açıdan onu söylemek istedim. Abi son bir kısmı diyeceğim.
Hı.
E, bu eksi midir değil midir onu senden biraz almak istiyorum. Şimdi bu telefon baz olarak yüz yirmi sekiz gigabayt ve günümüz koşullarında Apple'ı çok fazla insanlar bu konuda biraz şey yapıyorlar, eleştiriyorlar.
Evet.
Neden?
Doğru.
Çünkü Apple'ın uygulamaları çok fazla yer kaplıyor. Peki senin hani yaşadığın deneyim burada iki yüz elli altı gigabayt bir deneyim var ama
Doğru mu? Beni buna iten şey ne biliyor musun?
ne?
Bir önceki iPhone altının on altı gigabayt <laughs> olması. Ve çok problem yaşıyordum on altı gigabayt.
Şunu soracağım, yani yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir iPhone sence iş görür mü yani günümüzde?
Evet. Çok kamerayı kullanan biri değilseniz görür. Ama eğer ki galerinizi temizleme huyunuz yok, biraz da kirli takılıyorsunuz.
Evet. Mesela genç bir kızsanız mesela sürekli fotoğraf çekiyorsanız
Evet. Problem yaşayacaksınızdır. Çünkü yoksa yan tarafta bir drive olsun, ekstra bir yedekleme istiyor.
iCloud olsun.
yüz yirmi sekizde bence zorluk çekersiniz ama yine diyorum çok fazla eğer ki albüm tarafını kullanıyorsanız zorlanırsınız.
Kullanıma bağlı.
Ama uygulamalar için bence çok darlayıcı olmaz yine.
E ben de öyle düşünüyorum ama kamerayı çok Apple alınca şimdi
Tabii zaten bunun için oluyor gibi oluyor.
kamera kullanıyorsun ya, ben ondan dolayı bir onu sormak isterim sana.
Evet. Ama benim gibi kullanacaksınız çok büyük problem yaşarsınız yüz yirmi sekizde.
O zaman abi yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Deneyimler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Güzel deneyimler anlattık. Almayı düşünenleri, sıfır almayı düşünenleri, ikinci el almayı düşünenlere hitap eden bir video olacak.
Evet.
iPhone on yediyi beklediğimiz dönemlerde diyoruz ve yavaştan da videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.